Biz burada yokken ama hep gündemde tuttuğumuz, sizin hep gündemde tuttuğunuz bir hususa dikkat çekmek isterim. Sonuç aldık. Mesele şudur. Aslında enflasyon emekli maaşlarını kuşa çevirdi. Bizim bütün kanun tekliflerimize, mücadelemize rağmen en düşük emekli maaşı yedi bin beş yüz lira gibi komik bir noktada, insanları, emeklileri açlıkla sınayan bir noktada ve bunun en az asgari ücret seviyesine çıkarılması gerekiyor. Seçim döneminde en düşük emekli maaşında iyileştirme yapacağını söyleyenler, seçimden sonra bu işi sanki Cumhuriyet Bayramı ikramiyesine çevirdiler ve ancak Kasım ayında ödemeleri yapılan bir kereye mahsus beş bin lira gibi hiçbir yaraya merhem olmayacak bir düzenleme yaptılar. Bunda da çalışan emeklileri dışarıda bıraktılar. Oysa ki bir emekli niye çalışır diye oturup düşünmediler. İşsiz bir çocuk yerine torunlara bakmak için, üniversitedeki bir evladın ihtiyaçlarını karşılayabilmek için, artan kiralardan dolayı boğazından geçecek lokma için çalıştıklarını hesap etmeyenler, o beş bin liradan önce emeklileri, emekli olup da çalışanları, sonra Tarım Bağkurlulardan Ç K S, çiftçi kayıt sisteminde olanları dışarıda bıraktılar. İtiraz ettik, ses yükselttik. Biz konuştuk, siz konuştunuz. İlgili genel başkan yardımcımız konuştu. Sizler illerinizde açıklamalar yaptınız. Nihayet bu yanlıştan dönüldü. Tabii dönülen iş beş bin lirayı bütün emeklilere vermek. Oysa bunun derhal maaşlara yansıtılması, en düşük emekli maaşının asgari ücret düzeyinde olması, asgari ücretinde insanca yaşanacak sınırlarda olması gerekiyor. Bu konuda bir kez daha hükümetin bir kez daha çoğunluk, çoğunluğu oluşturan ittifakın dikkatlerini çekiyoruz ve vatandaşlara da şunu hatırlatıyoruz. Sizden oy isterken bunu söylememişlerdi. Bir kerelik beş bin lira vereceğiz, sonra sizi açlığa terk edeceğiz dememişlerdi. Tabii bu noktada biraz önce söyledim. Hem emeklilerin hem çalışanların, evlenmeyi düşünenlerin, devlet memurlarının en önemli sorunu artan kiralar, kiralardaki fahiş artışlar, ev sahibiyle kiracının karşı karşıya gelmesi. Cumhurbaşkanı Cuma günü fiyat artışlarından dolayı kira artışlarına şaşırmış ve kızmış. iki bin beş yüz liradan kirayı yedi bin beş yüz liraya çıkartıyorlarmış diyor.
Şaşırdığı şey kendi çıkarttıkları, bizim bu çözüm olmayacak dediğimiz, etkili doğru tedbirler alınmazsa kiracıyla ev sahibi kavgaları olur dediğimiz ve maalesef kavgaların çok daha vahim sonuçlar doğurarak bizi doğruladığı bir süreçteyiz. Dönüyor diyor ki bu konuda kanun var. Yani itiraf ediyor, çıkardığı kanuna uyan yok. Bundan daha normal bir şey yok. Bunu hep söyledik. Çünkü devletin elini taşın altına koymadan ve gerçekten iki tarafı da düşünmeden yapılacak hiçbir düzenleme doğru değildir. Burada yapılan iş ev sahibiyle kiracıyı karşı karşıya getirmektir. Biz bu kira artışlarının altında ezilen insanlara mutlaka sosyal devletin doğru yerden bir müdahale, bir destekte bulunması gerektiğini düşünüyoruz. Ve Cumhurbaşkanı'na da şunu hatırlatıyoruz. Kanuna uymayanlara şaşırmak ve kızmak için önce sen anayasaya uyman lazım. Anayasaya uymayan birisinin çıkarılmış bir kanuna vatandaşın uymadığına şaşırmaması, burayı kanun devleti olmaktan, yasa devleti olmaktan, anayasal bir devlet olmaktan çıkarmanın en basit sonuçlarına bile katlanmanın bu kadar zor olduğu bir yerde bundan sonra ortaya çıkacak vahim sonuçların tekrar göz önünde bulundurulması gerektiğini ifade ediyorum. Ve burada yeni bir süreç var, yeni bir tartışma ve baştan bir uyarı yapmamız gerekiyor. Yeniden değerleme oranıyla bütün vatandaşı, bütün vatandaşları yoksul diye ayırmadan, işsiz diye ayırmadan etkileyecek bir artışla karşı karşıyayız. O da vergi ve harçlardaki yüzde elli sekiz buçukluk yeniden değerleme oranındaki artış. Şimdi burada Cumhurbaşkanı'nın bir yetkisi var. Bunu yüzde elli oranında arttırmaya, yüzde elli oranında azaltmaya yetkili kendisi. Ve iki bin yirmi dört enflasyon hedefi yüzde otuz altı. Yani siz koyduğunuz bu enflasyon hedefine inanıyorsanız ve herkesin enflasyon hedefi doğrultusunda doğru fiyatlamalar yapmasını istiyorsanız önce samimiyeti kendiniz göstereceksiniz ve bu harçların yüzde elli sekiz buçuk değil, yetkiniz oranında yüzde elliye kadar düşürülerek yüzde otuz sınırlarına, yüzde yirmi dokuzlara çekilerek bundan sonraki, bundan sonraki süreçte vatandaşın ödeyeceği verginin, harcın bu yüzde altmış sınırında olmamasını sağlamanız gerekiyor. Bunu dikkatle takip ediyoruz ve bütün vatandaşlara söylüyoruz. iki bin yirmi dört yılında enflasyon yüzde otuz altı olacak diyenler samimi ise sizin ödeyeceğiniz harcı yüzde elli oranında, sizin ödeyeceğiniz vergiyi yüzde elli oranında azaltmak durumundadır. Bunu talep ediyoruz ve takip edeceğiz. Söz veriyoruz.
Bir yandan yeni anayasa tartışmalarını sürdürmek istiyorlar. Oradaki tavrımız net. Türkiye'nin bir anayasa sorunu vardır. Türkiye'nin sivil bir anayasa sorunu vardır. Türkiye'nin yoksulu gören, kadını gören, dezavantajlıyı gören, çevreyi gören ve bütün bunlar için çok doğru yerden bütün toplumun desteğini alacak, halk oyuna sunulduğunda yüzde doksan beşin üzerinde bir destekle yürürlüğe girecek bir anayasa sorunu vardır. Ama Türkiye'nin bir anayasa yapma iradesi sorunu da vardır. Anayasalar aşkın zamanlı metinler olabilmesi için, her gelene göre değil, her gelene uygun metinler olabilmesi için, kuşaktan kuşağa güçlenerek aktarılabilmesi için her doğan için yapılması gerekir. Erdoğan için yapılan bir anayasanın birkaç yıl içinde nasıl Erdoğan için de yetersiz, Erdoğan'ın kendi taleplerine, kendi niyetlerine ve gözü dönmüş yetki taleplerine yetersiz kaldığı ortadadır. Birinin üzerine dikilen kıyafetin herkese uymadığı gibi bir süre sonra kendisine de uymayacağı görülmüştür. Bu yüzden biz bütün toplumu kapsayan, herkesi kucaklayan, bu Türkiye'deki misak-ı milli sınırları içinde yaşayan herkesi eşit yurttaşlıkla kucaklayan, temel hak ve özgürlükleri genişleten, Türkiye'yi bir anayasal devlet, bir hukuk devleti, Anayasa Mahkemesi'ni anayasanın bugünkü halinde de yazdığı gibi kararları tüm kuvvetler açısından bağlayıcı bir anayasal devlet haline getiren, kadını, engelliyi, yoksulu, güvencesizi, çevreyi koruyan ve bunu anayasal güvencelerini net yazan, evrensel ölçütlerde özgürlükçü bir anayasa için biz her zaman var olduk, var olmaya devam edeceğiz. Ancak Erdoğan'ın yeni yetki taleplerini, anayasayı hiçe sayan, Türkiye'yi anayasasızlaştıran, onun uymadığı anayasaya bir kere daha uyum yapmaya çalışan, Cumhur İttifakı'nın mutfağında hazırlanmış, milletin burnuna dayatılan bir çabanın içinde hiçbir zaman olmadık. Bundan sonra da olmayacağız. Kadınları endişelendiren, gençleri endişelendiren, hukuk devletini askıya almayı niyet edilmiş bir değişiklikte Cumhuriyet Halk Partisi hiçbir zaman olmadı. Bundan sonra da olmayacak.